Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsan kafam sepet gibi. Niye dersen akşam hep geç yatıyorum, sabah her sabah erken kalkıyorum. Ondan sonra bugün de eşim mesai gitti. Bak bugün pazar ya. Mesai gitti. İşine makine ne geleceğimiş. Onu kurmaya gittiler beraber. Arkadaşına, öteki mesai arkadaşıyla. Ondan sonra saat on bir buçuk gibi falan geldi. Ben onu yolladım. Ama kahvaltı yapmadım. O kendine çay bir şey yapmış. Ondan sonra ben onu yolladım. Ben kalkana da yapmış tabii. Ondan sonra onu yolladım. Ondan sonra el iş meliş gördüm. Bir şeyler ettim. Birazcık internetlerde gezdim. Ondan sonra bir şeyler yiyeceğiz mi karı diye beni aradı. Saat on iki gibi falan işte geldi. Bir kahvaltı hazırladım ben. Ondan sonra kahvaltı hazırlayınca da iyice başım ağrıyordu. Dedim ki şöyle dedim, televizyonun karşısında kahvaltı masası hala duruyor bak, dikkatini çekerim. Ondan sonra iyice dedim şöyle yatayım dedim, kız sen bu uyuyakal. İki saat uyumuşum ya. Niye? Çünkü vücut uykusuz zaten. Ama bir üşümüşüm, bir donmuşum, camları da açtım, hava biraz iyiydi ben yatarken. O iki saatte hangi ara karardı bilmiyorum. Kararmış neyse, üşümüşüm donmuş, hemen şunu aldım sırtıma. Bir de makarna yiyive, pilav yiyive, makarna yiyive, pilav yiyive oldum Godzilla gibi. Ne deyin ne deyin dedim. Sen biliyor musun bu diken ucu oldu bak, diken ucu. Çoban otu da derler buna, diken ucu özmeyi de derler. Ne, nerede buldun onu diyecek bak. Bunu bizim Kastamonu'da yol boyu bir tane oturak vardı ya, hani bir şey gördüydüm de çöpün başına ne olduğunu anlayamadım. Korkudan aklım çıktıydı. İşte o yol boyunda bak bu diken özmeklerini benim anam rahmetli tabii zamanında bak bunu böyle şey yapmış, e, konservesini yapmış. Bundan iki şişe konserve aldım geldim köyden. Bugün kendime bunu kavuracağım. Niye onu kavuracağım da bunu adam yemez benim, sevmez. Bu soğansız bir şey benzemez. Soğanlı adam yemez. Zaten kendini hiç yemez. Ondan sonra ben bunu şimdi kavuracağım. Ondan sonra hem biraz hafif olsun diye şey valla bu bir de bağırsak da çalıştırır bakma birazcık şey olsun ama iyi rahatlatıyor insana. Bak şimdi bunu kavuracağım, nasıl kavuracağım diye sorarsan da şu gene koca bıçağımı alayım. Damladı damladı. Yeni yıkadım bulaşıkları, ta inanmazsın. Kahvaltı masası falan duruyordu kız ortada ya. Bir sıçradım. Masama bakıyor, ben masaya bakıyorum, ne olduğunu da anlayamadım. Uyumuşum mu, saat kaç, ne zaman yattım hiç haberim yok. Neyse bak şimdi bunu bak şimdi baktı. Duydun bak tıs etti. Bak. Gördün bak bu diken ucu, diken özmeyi. Bunu şimdi birazını ben yeşil yeşil kokuyor. Biraz yeşil oldu bu. Bunu şimdi birazını böyle çok değil, eşim yemez ya. Ben böyle kendime göre birazını süzgecin içine alacağım. Ondan sonra sıkacağım bunu. Suludu bu biraz. Ondan sonra bunu sıkacağım. Soğanla kavuracağım kendime. Üstüne de bir yumurta kıracağım. Kız valla esas bak çok güzel oldu. Bilmeyen pek ay o ne derşinden mi? Ama esas çok güzel oldu. Bak ben şu kadarı yeter. Dur. Şu elimin şurada elime yapıştı hep de. Bak. Gördün mü? Bu kadarını şimdi ben bunu sıkacağım ama bol soğan doğrayacağım. Şunu yarısını doğrayacağım. Buna zaten yeter bu anca fazla bile geliyor. Ondan sonra bunu şimdi şöyle birazcık üstüne dedim ya sabah eşimsi oldu biraz bu. Bunu böyle iyice şöyle ılık suyla, ılıcak suyla şöyle biraz geçireyim üstünü ki o ablu falan o eşi de iyice gidiversin. Bak.
Şimdi bunu sıkacağım ondan sonra suda. Bakma şey kafam sepet gibi, bir tane rezen içmem lazım şuradan. Olay kendime, gel kendime gelmem lazım. O da birazcık insan serseme diyen mi olsun. Genelde yatmadan önce içerler onu. Hani kafa rahatlasın iyicik diye. Bakarsın form çayı yaparım kendime. Form çayının bu ikisi böyle gelince vallahi eyvah o zaman yandı. Dur. Kahve yapayım ben kendime, isim kahve. Kız menengiç kahvesi aldım. Ay o da bir halta benzemeye be. Ya ben iyisini almamışım. Bak şimdi bunu böyle sıkacaksın suyunu. Bak görüyor musun bak. Bunun suyunu sıkacaksın. Ondan sonra şey yapacağım. Soğanı doğrayacağım. Bunu biraz daha böyle iyice sıktıktan sonra soğanı böyle pembeleştireceğim. Üstüne iyice pul biberi koyacağım. Ondan sonra bunu üstüne vereceğim. Bu tam böyle pişince kendini salınca üstüne de yumurta kıracağım. Biraz da tuz, tamam. Ben şimdi soğanı doğrayayım. Ondan sonra geleyim. Evet arkadaşlar bak bu kadarcık bir sıvı yağ aldım şeyin içine, tavanın içine. Ondan sonra içine de o gösterdiğim soğanın yarısını doğradım. Bak bu böyle şimdi birazcık pembeleşecek. Öyle bak çok küçük küçük de doğramadım. Soğanı çünkü çok seviyorum. Ben normalde soğan üstüne yumurta kırar da yerim yani böyle yapıp da. Ondan sonra böyle şimdi bunu birazcık şey yapacağım. Pembeleştireceğim. Ondan sonra da bak şey de göstereyim sana, dur. Onu su geçten tabağa alayım da öyle göstereyim sana. Bak şimdi bunu da böyle top haline götürdüm. Özmeyi, o diken ucunu işte çoban otunu. Bak şimdi diyor mesela bunu zamanında annem şey yapmış bak. Gördün mü? Bunu böyle sıktım iyice, o acı suyunu aldım diyor mesela bak biraz ekşi oldu bu. Bunu böyle hallettim şimdi, suyunu aldım. Ondan sonra bu şeyi pul biberi biraz, aman pul biberi nereden çıktı kız? Soğan biraz daha böyle şey yapsın, pembeleşsin, birazcık daha ölsün. Ondan sonra içine azıcık da şey koyayım ben bunu, pul biberi de koyayım. Pul biberiyle güzel oluyor çünkü. Ondan sonra da arkadaşlar üzerine şey vereceğim. Ne onun adı? Azıcık şöyle akıtalım. Pul biberle güzel olur. Biraz da onu koydum. Bunu belki de ilk defa duyuyorsun çoban otunu. İlk defa da duymayabilirsin ama bak bizim orada hakikaten çok meşhurdu. Çok da olur şeyde. O yol boyunda böyle bunu her gidiş gelişte ben zaten yerim bunu. Böyle şeysini, konservesini değil de tazesini buldum mu yerin onu. Bak iyicik daha bu şey yapsın. E, pembeleşsin. Ondan sonra da üstüne şey verelim. Çoban otunu, artık diken ucu ne dersen de diken özeyi, artık hangisi ağzına rahat geliyorsa onu artık söyleyebilirsin yani. Bak bunu bu kadar. Çok da fazla öldürmeyeceğim ben soğanı. Çünkü soğanı da seviyorum böyle. Çatala gelsin istiyorum yani, anladın mı? Bak o yüzden zaten kocaman kocaman doğradım. Heh. Şimdi bak bunu da üstüne şöyle akıtıvereyim. Diken ucunu da. Hmm. Bak zaten ben top haline götürdüm ya, öyle az değildi yani. Bak bu kadar. Bu zaten bana yeter, artar bile. Bak bunu böyle iyicene kavuracağım. Çok da şey etmeye gerek yok zaten. İsmini deyiver. Zaten bu konserve olduğu için, piştiği için çok da fazla bunu şey yapmaya gerek yok. Böyle kavurmaya gerek yok. Tadı çıksın, soğanın tadı çıksın, pul biberin tadı çıksın, bunun içine geçsin. Birbirlerine özleşsin, ondan sonra alabilirsin bak. Üstüne de yumurta kıracağız dediğim gibi. Ama yumurtayı sevmezsen bunu onu da yapmayabilirsin yani. Hı.
Bak bunu böyle güzelce kavuracağım. Heh. Kendime de bu arada kahve yapacağım ha. Vallahi kafam tuttu şey. Rezene içersem iyice sersemi dönerim. Zaten beynim şey uyuşuk. Sen orada şey yapacağım diye, azıcık dinlenin diye bir yat da iki saat uyuyuver. Bak gördün mü? Mis gibi. Yağını da çok fazla koymadım. Hiç hem hafif olsun diye yapıyorsun ya kız. Boynu makarna boynu makarna oluyormuş şey. Makarna pilav makarna pilav. Bir de onu ben az da yerim maşallah. Oldum değil mi sana? altmış kilodan aşağı düşün derken yetmişe merdiven dayadık şey öyle olmaz. Esas bak. Hı. Tabii tuzunu da ekleyelim. Tuz atması olur mu? Ama tuzunu da az koydum değil mi? Hafif olsun bak şu kadar yeter. Sen şimdi beni görmüyorsun oradan değil mi? Zaten görmen gereken şey bu. Dur. Heh. Çok güzel olur şey bakma. Esas. Bak bunun böreğini bile yapabilirsin ha. Hani şeyi böreği yapıyor, pazı böreği yapıyorsun ya. Pazılı işte ıspanaklı bundan bile yapabilirsin onu. Bir gün onu da yaparız belki seninle. Dur. Cırcımık gözlemesi yaparız biz. Cırcımı biliyor musun bilmiyorum. Böyle şeylerin diplerinde dolu. Ve her yerde dolu köylerde, bahçelerde. Bitkilerin diplerinde dolu. Cırcımık deriz biz ona bizim köyde. Ama onun başka bir adı da varmış. Unuttum şimdi sana diyeyim yani. Köye gittiğim zaman onu gösteriverin sana. Tamam mı? Hı. Bak bu bu kadar oldu. Ben şimdi bunun üstüne yumurta kırmayacağım. Çünkü niye? Zaten şey olsun. E, hafif olsun diye bunu yapıyor ya. Şimdi yumurtayı da koysam protein ne diyorlar? Bir şeyler daha böyle zenginleşi bu. Zenginleşmesin birazcık zayıf kalsın. Beni böyle iyice zayıflatsın diye şey yapıyor. Bağırsak bağırsak çalıştırıyor. Çaktım ha. Valla ona göre ye. Tamam mı? Hı. Bunu şimdi böyle bu kadar kavurmak yeter. Ondan sonra bunu yalla çatalla çatalla kaşıkla kaşıkla yedir. Kilo alacağım diye de korkma. Hiç de kilo aldırmaz. Dediğim gibi bağırsak da çalıştırıyor. Valla güzeldi. Tadı da iyiydi. Diken ucu. Çoban otu. Diken özümü. Artık ne dersen. Hı. Konservesini göstermedim sana zaten. Anam koymuş bunu zamanında rahmet olası. Hı. Bak. Gördün mü? Artık ben bunun altını kapatacağım. Bunun işi tamam. Diyor mesela yumurta koymayacaksın ama bunun üstüne yumurta da kırarlar. Şu dumana güzeline bak kız bir de güzel kokudu ki sorma dur. Bir dakika geleyim dur. Arkadaşlar gördüğün gibi bak şu kadar da tabağın dibine koydum. Ondan sonra kavurduğum şey dur. Gene sol elle tutuyan şeye solak yin ya. Dur. Bak şimdi. Hmm. Sana bir şey diyeyim mi? Yeme de yanında yat. Esas diyen bak. O kadar güzel olur. Soğan da tam böyle kıvamında ne ölmüş ne canlı duruyor böyle tam bayılmış. Ama sana ne diyeyim öyle bir güzel ki anlatamam sana. Anam sağ olsun rahmetli bunu bana yapıvermiş böyle konserveleyivermiş sana dediydi hatta kızım dedi diken özü yapıverdim çok severim. O yoldan doğru böyle giderken hep böyle topla topla yerdim yolda sonra eve zor yetiştim sen bakma. Çünkü çok bağırsak çalıştırıyor. Ondan sonra bir de şimdi sen görmedin ama bunun soğanını kavururken gene bu soğanı diken artık nasıl diktiyse bilmeyen pek bir acıymış. Böyle var ya gözlerim çakmak çaktı şuna bak.
Kız valla bek bir şey yaptı. Bek bir yaktı gözlerimi. Kana tuttu kız. Utanmasam çığıracağım şimdi karşında bunu çekerken. Neyse. Bunu da kavurdum. Dünden pilav var. Dün bir de köfteli patates yaptıydım. O var. Patates yemeği pek fazla yok ama onu gayrı e, pilav üstü milav üstü geçiştiriyoruz. Mercimek çorbası yaptım. Kendime bunu yaptım. Ondan sonra inşallah kendim tutup da o pilavdan yemem. Bir de bunun yanına hep de kepaze olurum. Dediğim gibi Godzilla gibi oldum. Bu kiloları vermem lazım kız. altmıştan gram inemeyen diyorken, derken sen yetmişe merdiveni daya orada dura dur. Ne etsem şey, kendime şimdi kahve yapacağım. Bak menengiç kahvesi aldım. Bunu dediler ki bak bak şurada da Türk kahvesi var. Böyle zebra gibi bir şey oldu bu. Türk kahvesinde biraz bir şey kalmış. Bunun üstüne koyuverdim. Böyle bak. Aa şöyle yollu yollu zebra gibi bir şey oldu. Sonra karıştırdım, harmanladım. Bunu yapacağım. Şimdi kendime bundan bir sütlü kahve yapacağım. Çünkü bunun sadesini sevemediğim, böyle normal tek suyla olanı sevemedim. Yine bunu da sütlü yapacağım haliyle. Ondan sonra iyice dinleneceğim. Zaten diyorum mesela kafam sepet gibi, hiç keyfim yok. Şimdi bunu da niye yaptın diye birazcık kendimi iyi hissedeyim diye. Ne niye dersen böyle yiyip yiyip oturup sonra pişman oluyan, ah diyen, yine dünya yedin yıldız diyen, ne ettin sen diyen. Ama bugün bunu yiyeceksin, tekçe bunu yiyeceksin, yanına başka hiçbir şey koymayacaksın, ekmek bile koymayacaksın. İnşallah onun arkasında da bir tane doğudan formçayı patlatırın. Ondan sonra bir de yataklara rezene patlatırın, tamam. Bugünü de böyle geçiştiririz Allah nasip ederse. Yarın alışverişe çıkmam lazım. Evde yine eksik var dünya kadar. Onları almam lazım. Adam soruyor karı markete çıktı mı? Çıkamadım adam. Niye? İşim vardı. Evdeki işi bitirip dışarı çıkamayan hesabını yap. Neyse arkadaşlar bugünü de böyle atlatacağım inşallah. Yarın inşallah yine gelirim. Belki seninle markete gidiyoruz. Belki yine evde bir şeyler yaparız. Sanki karantinada gibiyim. Evin işin gücünden dışarı çıkamayan. Dün akşam adama da dedim la adam ben karantinada mıyım dedim. Korona hala bitmedim dedim la. Ben dedim hiç dedim dışarı çıkamayan dedim. Allah dedi haklısın dedi. Aç şöyle çık gez oladan nereye geziyorsun? Gezecek yer de yok burada. Neyse. Yarın markete gideceğim, kafaya koydum. Senden bakarız şöyle neler gelmiş, neler var A yüz birde. Bakarsın gidiyoruz, bakarsın gidemiyoruz. Yine işim olursa gidemem belki şey. Sen yine benim kusuruma bakma, oldu mu? Gene gelirim ben. Kendine dikkat et. Buraya kadar geldiysen gene çenemden dolayı ne mutlu sana. Allah kolaylığını versin, ne değil. Gari her zaman diyen bir ağrı kesici alıverirsin. Kafan çok şişti. Nereden biliyorum? Çenem ağrıdı. Hadi kendinize dikkat edin arkadaşlar. Ben yine gelirim. Hakkınızı helal edin. Beni evlerinize konuk ettiniz. Allah bin kere razı olsun. Hemen beğeni, yorum yapıverin. Kanalıma abone oluverin. Beni böyle iyice ilerletin, oldu mu? Hadi görüşürüz bakayım. Bay bay.